Gökkuşağı ormanında pek çok hayvan barış içinde yaşarmış. Küçük bir tavşan olan Milo, en neşeli ve en küçük hayvandı. Milo okula başladığında Roko adında bir tilki ona kötü davranmaya başlamış. Roko, Milo'nun eşyalarını saklar ve onunla dalga geçermiş. Milo çok üzülmüş ama ne yapacağını bilememiş. Roko'nun zorbalığına sessiz kalmaya başlamış. Bir gün, bilge baykuş Luna, Milo'yu üzgün görünce yanına gelmiş ve ona cesaret vermiş. Luna, gerçek cesaret, doğru olanı yapmaktadır. Zorbalığa karşı durmalısın, demiş. Ertesi gün, Milo cesaretini toplayıp Roko'ya, bana böyle davranman üzücü, gerçek dostluk buna dayanmaz, demiş. Diğer hayvanlar da Milo'yu destekleyip, zorbalığa son demişler. Roko şaşkın bir şekilde geri çekilmiş. Roko, kendini yalnız hissetmiş ve kimse benimle oynamıyor, belki de yanlış yapıyorum diye düşünmüş. Ertesi gün Roko özür dileyip, gerçekten üzgünüm, sizinle arkadaş olmak istiyorum, demiş. Milo gülümsemiş ve gerçek dostluk, saygı ve iyi niyetle başlar. Gel, bizimle oyna, demiş. Gökkuşağı ormanında artık her şey daha güzel olmuş. Herkes birbirine saygılı davranmış. Milo Cesaretio, herkesi mutlu etti.